Çanakkale Kilitbahir Kale Müzesi. Giriş bu şekilde. Hemen sağ tarafta bir şu tarafta otopark var. Aracınızı park edebiliyorsunuz. 2022 Ekim ayındayız. Şu anda giriş ücreti 30 lira. Öğrenci 15 lira. Müze kart geçerli. 18 yaş altı ücretsiz. Girişinizi yaptıktan sonra hemen bu sağda Sarı Kule var. Buraya girebiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim de şimdi şuradan hızlıca hemen yukarı bir çıkayım. Şöyle gösteriyorum. İnsanları rahatsız etmemeye çalışıyorum mümkün olduğunca. O yüzden ara sıra telefonu duvara tutarsam aslında başkalarını göstermek istemediğim içindir. Yukarı çıkmaya başladığınız an sizi böyle bir manzara karşılıyor. Hemen içeri doğru giriyorum. İçeri girdiğiniz zaman loş bir ortam. Sesli anlatım var. İsterseniz kulaklıkla kiralayabiliyorsunuz İngilizce. İçerisi bu şekilde. Yer çok büyük, biraz acele edeceğim. Şimdi burada Sarı Kule'nin üstüne çıkabiliyorsunuz. Merdivenler çok uzun ve sesleri duyuyorsunuzdur. Merdivenleri çıkarken şöyle sol tarafta çok güzel bir manzara var. Tepeye çıktığınız zaman şöyle bir deniz sizi karşılıyor. Bu tarafta tabelalar var. Şu tarafta. Oraya da gideceğiz inşallah. Burası gördüğünüz gibi deniz. Şurası iç kale. Birazdan oraya gideceğiz. O yüzden hemen acele ediyorum. Ben hızlı hızlı geçiyorum ki sizler geldiğinizde daha rahat gezin. Size daha fazla bilgi vereyim. O yüzden biraz nefes nefeseyim, kusura bakmayın. Sonra buraya geldikten sonra aşağıya avluya iniyoruz. Şöyle yine gelenler var. Avluya indikten sonra şu tarafta küçük engelsiz müze mevcut. Orada anlatımlar oluyor. Şurası iç kale. Şimdi oraya gideceğiz. Burası küçük bir seminer alanı gibi. Galiba orada da belgesel çekiyorlar. Tabii bize göre daha profesyonel ekipmanları var. Hemen onların yanından uzaklaşalım. Burası sol taraf. Kale devam ediyor. Şurada görüyorsunuzdur asker figürleri var. Şurada da şöyle asker figürleri var.
Dış kaleden içeri doğru geçtikten sonra çok güzel bir avlu var. Sağ tarafımızda yine denizi görüyor. Aracınızı dışarıda park edebilirsiniz. Ön taraftaki otoparka da park edebilirsiniz. Biraz da şu en tepeye çıkacağım sizin için. Nasıl göründüğünü görebilin diye. Şansımıza çok rüzgarlı. Seslerden belli oluyordur. Şimdi buradan iç kale yazan yerden içeri giriyoruz. Manzara bu şekilde. Şöyle burayı hızlıca göstereyim. Şurada Piri Reis bölümü var. Burada da Piri Reis'i anlatıyorlar. Dediğim gibi ben hızlı hızlı geçiyorum. Biraz da siz görüp yaşayın diye. Burası da ikinci büyük avlu. Şimdi burada da iç kuleye doğru çıkacağız. Alt katta bu şekilde aşağıya mağaralara bir iniş var. Asıl göstermek istediğim de burası. Şimdi hızlı hızlı yukarı sizin için kuleye çıkacağız. Lütfen rahat spor ayakkabılar giyin. Yanınıza su alın. Geniş vakitte gelin. Yoksa buraları gezmek için çok yorulacaksınız. Şimdi burası avlulardan bir tanesi. Burada gene asker ait eşyaları göreceksiniz. Burası dolaşarak yukarı çıkıyor. Ama ben oraya çıkmayacağım. Zaten farkındasınız, nefes nefese kaldım bile şimdiden. Çünkü şöyle ben video çekmeden önce çoğu zaman önce bir kendim tur atıyorum. Orada size göstermem gereken önemli bir şey varsa onu tespit ediyorum. Sonrasında video çekmeye başlıyorum. Şimdi şu yukarı çıkacağım. Şurayı da hızlı bir göstereyim. Burada sinevizyon alanı var. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkıyor. Şimdi bakıyorum sol tarafta bir trafik var. O yüzden şöyle biraz oyalanıp burada da girilmez yazıyor. Yoksa kaçak göçek başka yerlerden <laughs> girecektim. Şöyle yukarıyı göstereyim.
Şurada hızlıca durdurup oradan devam ederim. Şimdi yukarı çıkmaya devam ediyoruz. Şimdi şuradan geleceğiz. Şöyle atlayayım. Çıkarken de size şöyle göstereyim. Buradan da bir yer var ama girilmez yazıyor. Güvenlik de orada bakıyor. O yüzden oradan gitmiyorum. Şimdi şöyle. Merdivenler biraz yüksek. Yaşlılar dinleniyor. Gençler bile mahvoldu zaten. Kendimi de hemen o statüye koydum. Buradan dinlene dinlene yukarı çıkıyoruz. Çıkarken zaten bizi muazzam bir manzara bekliyor. Sizinkiler arada dinleniyorlar. Bir yandan da insanlara yardım ediyoruz. Hem size şuradan şehri ve kalenin kalan kısmını göstereyim. Şurası arabalı feribotlar. Oradan şöyle şu karşıya gidiyor. Şuradan soldan yukarı çıkayım. Şunlar herhalde lambalar duvarlara güzel ışıklar veriyor. Şurada o meşhur dur yolcu silüeti var. Şöyle. Az önceki merdiven muhtemelen buraya iniyor ama oradan müsaade etmediler. Bizim şansımıza hava güzel. Sadece rüzgar, rüzgar da burada her zaman var zaten. Ben nefes nefese kaldım. Zaten aşağı iniyorum. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Çünkü aşağı inip ta şu kapıdan çıkacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle kaleyi de son bir göstereyim. Bu şekilde.